Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Zor Mod serimizin 12. bölümüyle karşınızdayım. Az önce arkadaşlar kümesime tavukları beslemeye girmiştim ki içeride bir creeper patladı. Zırhımı gördüğünüz üzere bayağı bir yalpaladı. Şimdi yapamadığım şeyi girip yapmaya çalışacağım. Tekrar bir creeper çıkmaz inşallah. Tamam. Gelin bakalım. Sizi de bir güzelce besleyeyim. Ben birkaçını beslemişim herhalde. Tamam, hepsini beslemişiz. Sıkıntı yok. Yumurtaları hemen bir toplayayım. Kaç yumurta var? 2. Şöyle hemen bakalım, bir şey çıkmadı. Sıkıntı yok. Kaçalım hemen buradan. Şimdi arkadaşlar yemek sıkıntımızı çözmek için en son hatırlayacağınız üzere tarlamızı biraz büyütmüştük. Şimdi o büyüttüğümüz tarlanın bir kısmını ben biçtim. Az önce açlıktan ölmek üzereydim. 17 tane ekmek çıktı. Şimdi kalan kısımları da hemen biçelim. Şöyle bayağı bir ekmek çıkmasını umuyorum. En azından 64 tane ekmek çıkar gibi geldi bana. Yine bir bakalım. Aralara derelere çok giriyor. Bunları hemen hızlıca topluyorum. Zıplamaya çalışıyorum ya. Bir de gidip demir çapa yapmakla uğraşmayalım. Hemen şuradan hızlıca bunları toplayalım. Suya düşmeyin, suya düşmeyin. Heh. Evet arkadaşlar, galiba 64 tane ekmek çıkacak buradan. Tekrar ektiğimiz zaman da biraz boş alanım kalmıştı. Onları da eksiksiz bir şekilde yapacağız diye umuyorum. Hemen şöyle bir toplayalım. Ya en azından şuraya yemeğim kalmadığı için değil de keyfi olarak gelip biçerim. Stok yaparım arkadaşlar. Hop, dikkat. Şu anda genellikle ihtiyaçtan geliyorum buraya. Yetmiyor çünkü buradaki üretim bana. Böyle tamam. Şimdi bunları güzelce topladım. Şu tohumları bir hemen yan yana koyup hızlı bir şekilde ekeceğim. Bu arada güzel loot çıkıyor. Bakalım hemen. Şöyle ekelim ekelim hemen. Tarlamızı ekiyoruz. Bu arada yaptığım birkaç değişiklikler var. Onları göstereceğim size. Bu ön tarafı biraz kapattım. Yine surla. Çok fazla değişik yaratıklar içeri doğru girmesin diye. Golemi de dışarı saldık. Bahçedeki golemi. Bahçeyi genişlettik biraz. Bahçeyi açtık. Bir şeyler yaptık arkadaşlar. Göstereceğim ben size. Şu tarlamızı bir ekelim güzelce. Şuradan aşağısı da biraz sıkıntılı. Şöyle hemen kapatıyorum.
Gerçi daha bayağı var. Tarla bayağı büyük ya, evet. Ekstra tohum da kalır zaten. Bunları da tavuklara veriyorum. Tavuklar arttıkça tohum da bayağı azalacak. Şurayı kapattık. Şöyle gidelim. Buraları hemen yapayım böyle. Şimdi tarlanın işi de uzunmuş. Evet. Hemen şöyle. Şuradan bir yaparak gidelim hemen. Şuraları şöyle güzelce hop yapalım. Şimdi şuradan şöyle bir geleyim. Şuraları dolduralım hemen. Hemen de büyüdü. Kemik tozu muydu? Evet. Bir de kemik tozuyla bunlar çabuk büyüyordu. Şöyle hemen yapalım. Doldur doldur. Tohum var mı? Daha tohumumuz var. Büyük ihtimalle bir 64'lük tohum kalır bana buradan. Yani öyle ümit ediyorum. Hatta daha da fazla kalması lazım ama bilmiyorum. Bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde hemen kapatarak deneyelim. Büyük ihtimalle bir 64'lük ya da iki 64'lük tohum kalacak bize buradan. Şöyle bir hemen tekrardan ekimlerimizi yapalım. En azından bir dahaki var ya buraya geldiğimde nereden baksan ufak da olsun, ufak çaplı bir stok yapma şansı bulacağız galiba. Çünkü bayağı bir ektik. Okçu var orada. Atmadı bize ok. Abo. Bozduk bir tane ama neyse. Şu okçunun icabına bir bakalım hep beraber. Ne geldim buraya? Heh? Tamam. Şöyle arkadaşlar şurayı şöyle sardım. Kümesimiz bu şekilde zaten. Tavuk sayılarını biraz arttırdık. Kafası çıkmış oradan. Bahçeyi bu şekilde arkadaşlar. Şurayı bir açtım. Bu şekilde. Burayı açtım. Valla koyunumuz normalde yok ama herhalde şurayı kapatınca artık bir koyunumuz oldu. Şöyle bir hemen. Şimdi ekmeklerimizi oluşturmaya gidebiliriz. Bunu trafik lambası gibi düşündüm ama çok da şık durmadı gibi sanki.
Şöyle evimize girelim. Açlık barı evet çok sık, hızlı ve hemen bitiyor. Yani iyi takip etmem lazım onu. Şöyle koyalım. Seni de bir şöyle koyalım. Seni de bir koyalım. Nereden baksam bir 64 oldu. Hatta 65. 65 yeriz zaten. Şöyle bir hemen baksana. Yani bir dahaki sefere kadar bu 63 ekmek zaten biter. İki tane tavuk varmış. Çiğ tavuk. Onları hemen pişirelim. Kömür 63'e hiç düşürmeyelim. Tohumları şu 64 tanesini şuraya saklayalım. Belki lazım olur bize. Sana hemen açlık barı hızlı bir şekilde tükeniyor. Şimdi burada bir karlı tepe var. Karlı tepeye bir mini base yapabiliriz. Bunun için önce bundan çubuk yokmuş elimizde şu an ama neyse. Sıkıntı yok, hallederiz. Hop hop. Çünkü gereksiz malzemeler sandığımızı bir kontrol edelim. Bakalım. Evet, gereksiz malzemeler arasında taş baltamız var. 2 tane. Bunlarla biraz toplayabiliriz. Şöyle baktığım zaman işime yarayacak. Şimdilik başka bir şey yok gibi. Bahçemden değil ya. Bahçemden toplamayı istemiyorum. Ya dışarıdan toplayacağım. Burada gece mi çöküyor? Gece çöküyor galiba. Sıkıntı yok. Şurada biraz bir takım ağaç var. Oradan toplarız. Evet, yer imleçlerimiz de hemen ortaya çıkıyor. Gerçi sıkıntılı ya bu saatlerde böyle kazmak ama az buçuk da ihtiyacım var. Şöyle yani taş balta bile yapamıyorum şu an. Bunlar taş balta bu arada galiba. Aynen. Biraz demire ihtiyacımız var. Demir hep golem yüzünden oldu ya. Yoksa bende bayağı bir demir vardı. Yani golem aşkından demirleri de ziyan ettik biraz. Şu şekilde arkadaşlar şöyle uzunlamasına bir set çekeceğim. Evin görüntüsü bu. Şimdi arkadaşlar yavaştan ilerliyoruz.
Yok abi bu saatte olmaz. Örümcek sesi geldi. Sağa sola bir bakıyorum. Sıkıntı yok gibi. Üst katın o kullanmadığım kısmını yani ya artık kapatmam lazım. İçeri bir son örümcek falan girmemesi için. Sürekli orası açık takılıyorum evde. Şimdi oldu. Tamam, şimdi yavaştan gidebilirim. Sıkıntı yok. Sen ne yapıyorsun ya? Bu ne? Patates. Patates ekmek için yarıda kaldı adam. Patates ekeriz ya. Gelmişken patates ektik. Bir tane. Büyür zamanla herhalde. Sıkıntı yok. Sen yanmıyor muydun ya az önce? Hı? Yanmıyor muydun? Yanmıyor muydun? Hazır yeni güne başlamışken elimdeki tohumlarla tam şöyle içeriği kapattım da önümde bir creeper çıksa zaten mahvoluruz. Bir yumurtaları güzelce bir toplayayım. Elime tohumumu alayım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bu galiba evet oluyor. Yok sende de yok mu? Hadi. Güzel güzel. Siz yiyorsunuz mu ya? Yemeye başladınız mı yoksa? Tamam. Kaldı mı hiç? Kalmadı gibi. E kaç yumurta çıktı buradan? 7. Şu 7 yumurtadan da bir kaç civciv? Aynen. 2 tane de civciv çıkardık. Süper. Hadi gidelim. Arkadaşlar o Karlı Tepe'ye bir mini base yapılır. Hani güzel olur. En azından buradan da oraya yol çekerim. Ya o karlı alanda bir kışlık evimiz var gibi olur. O da güzel olur. Aynen. Buradan bir çıkış lazım zaten. Şekil yapabiliriz. Tamam. Böyle bir karlı tepemize doğru gidelim. Yanında da ağaçlık alan var. Acaba diyorum bu tarafa doğru kış mevsimi gelir mi? Ki bence yani gelmez diye tahmin ediyorum. Kömür var mı yanımızda? Var.
Şöyle bir kendimize biraz torç yapıp kaybolmamak adına şöyle bir meşale çıkaralım kendimize biraz. Biraz dedik de maşallah doldurduk yani. Aslında buralarda kaybolmam ama gene de koyuyorum. Ne olur ne olmaz. Uzaklaşıyoruz. Burası çok ağaçlı alan ya. Yani belki de kaybolabiliriz. Işık koymakla doğru yapıyoruz. Sıkıntı yok. Yemek gerçekten ciddi oranda hızlı azalıyor. Karlı tepemiz şurasıydı herhalde. Bir gidelim bu tarafa doğru. Hop. Karlı tepe. Eyvah. Dikkat dikkat dikkat. Şu taraftan gidelim. Büyücü müyücü gördüm mü zaten. Büyücüden artık tırstık arkadaş. Büyücü görünce beni yarı cana kadar indiriyor. Kışlık olur mu burası? Lan olmaz gibi ha sanki. Sadece bu alanda kar varsa bir de. Yani sadece bu alandaysa biraz zor. Evet. Ev görseli kalktı bizden. Bakalım. Ufacık bir alan mı yoksa ya? Kar falan yağdığı da görünmüyor şu an. Bakalım hemen olur mu olmaz mı? Yani tahmin ettiğim gibi yağmaz. Yani yağmıyor şu an. Yağmıyor. Sadece bu tepede kar var o zaman. Yani yok arkadaş, olmaz gibi burası. Yok, burayı yapamayız. Yani biraz zor. Tatlı durmaz yani. Kar yağmıyor gibi. Belki de ara ara yağıyordur, bilemeyeceğim. Bizdeki yağmur gibi. Ama yani çok olmaz gibi zaten oraya. Bir zombi sesi geldi ama. Kesin şu tünelden. Şöyle ilerleyelim. Burada sıkıntı. Aşağı düşmek sıkıntı burada. Base'imizin bir kısmı görünüyor buradan. Aynen. Bu taraflarda ne var acaba? Büyük ihtimalle gelmişimdir buralara ama. Burada torç hakikaten fazla yapmışım ya. Neyse kullanırız, sıkıntı yok. Buraya bir çakmak çaksak nasıl olur ha?
Aslında var ya, çakmak çakıp odunları toplamak için 10 numara yer ha. Abi bu sadece yükseklere yağıyor galiba. Aa, şurada bir suluk arazi var. Aynen, buraya bir çakmak çaksak bayağı odun çıkar ama istediğim odunlar değil onlar. İstediğim odunlar olmadığı için bir orman faciasına yol açmaya gerek yok. Ormanları seviyoruz. Şurada biraz yemek yiyelim. Şuradan devam edelim. Hop, dikkat. Creeper var orada bir tane. Hoppa. Hop. Oğlan, istediğimizi yapamadık ama biraz canımız yandı. Şurada biraz. Yok ya, burada manzaralı ev de olmuyor arkadaş. Etrafı biz mi manzaralı hale getireceğiz? Şuradan sessiz sessiz kimseler yokken odunlarımızı bir toplayalım. O odundan zarar gelmez. Şimdi arada bir etrafa bakalım. Creeper falan çıkabilir. Çok iyi. Lan korktum ha. Artık baltanın kırılış sesinden bile korkuyoruz. Hop şöyle. Tamam. Ne kadar çıkar acaba buradan? Bir 64 alıp gidek ya. Artık şu 64 odunu bir görelim yani. Devamlı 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 topluyoruz. Gene toplamaya geliyoruz. Gene geliyoruz. Yani öyle bir odun toplayacağım ki artık odun toplamaya ihtiyaç kalmamalı yani. Gelmemeliyim. Elma düştü buradan. Bunlar elma ağacı mıymış? Hop. Bunları toplayalım. Evin kenarlarındayız. Bahçelerindeyiz. Burada tatlı tatlı güvenli güvenli odunlarımızı topluyoruz. Hop. Buradan da bir toplayalım hemen. Kaç oldu? 45. Bir 64'ü görelim arkadaşlar. Yani artık inşallah ölmeyiz de. Creeper gelirse çok sıkıntı ya. Zırhımı da mahvetti zaten. Yani az bir şey daha yakında patlasa direkt kesin ölürdüm yani. Çok ufak bir canla kurtuldum. Hop. Şimdi şuradan güzelce kazıyorum.
Burada bir kütük bırakmışım. Ama gene de herhalde ağaçla bağlantısı koptuktan sonra dökülüyor ya. Bakayım 60 olmuş. Tamam, seni de aldık mı 64'ü görmüş olacağım. Torcumuz yeterince var şimdi, çubuk falan ihtiyaç kalmayacak da. Ya dur ya, gelmişken biraz daha toplayayım. Nasıl olsa 100 bölüm çekeceğim arkadaşlar. Yani 100 bölüm çekeceğim için yani odun bana yani her zaman her şey için lazım olur. Hani kömürsüz kalırız, odun yakarız. Kömürsüz çok kalacağımızı sanmıyorum ama buradan şöyle. Evet arkadaşlar, orada ufak bir kesmek zorunda kaldık. Video dışında kargom geldi. Kargoyu almak için videoyu duraklatıp kargomu aldım. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Kütüklerimizi yukarıda sandığımıza bıraktım. Kaç tane kütüğümüz oldu? Hemen bir ona bakalım. 64 tane kütük koydum. Biraz çubuk yaptık arkadaşlar. Meşalemiz zaten var. Şöyle güzelce göstereyim size. Gereksiz olan eşyaları burada sandıktan aldım. Onları aşağı koyacağım. Aşağıda bir gereksiz şeyimiz vardı. Oraya koyacağım. Önce bir altın elmamızı yapalım. Yani ne olur ne olmaz bir altın hak gibi sağda köşede bir yerde dursun. İlla ki lazım olacaktır arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika, benim üstümde var mıydı o? Yoktu, tamam. Keşke üstümde biraz bıraksaydım. Şuraya bir crafting table yapardık. Sürekli yukarı gidip geliyorum. Bir crafting table için de yukarı gidip gelinmez. Şöyle bir bakıyorum. Tamam. Tamam. Altınımızı aldık. Altın elmamızı yapalım. Bu kapıyı kırmaz herhalde ya. Bazen kapıyı tekmelediklerini görüyorum bunların. O kadar yamyamlaştılar yani. Artık kapılarımı kırıyorlar. Demir kapı şart da işte demir kapıyı şu an hepsini golemlere harcadığımız için demir kapı yapmaya dermanımız kalmadı. Şuradan bir hatta iki tane falan yapalım ya. İlla hepsi burada duracak diye bir şey yok. Altın elmayı nasıl yapıyordum? Şöyle yapıyordum. Şöyle. Vallahi doğru. Tamam. Altın elmamızı yaptık. Şu altınlar da onlar için varmış zaten. Şöyle koyduk. Başka bir şeye yaramıyorlar. Hayır, demir çapa yapıyorum altından 5 dakikada kırılıyor. Altından ne yapsak hemen kırılıyor. Hiç gerek yok. Ziyan yani. Tavukları yiyelim ya. Ekmekleri ben seviyorum. Burada da yetişiyor. Bazıları böyle çabucak yetişiyor ya. Bazıları da hiç yetişmiyor. Sıkıntı yok, olsun. Sen ne yapıyorsun orada ya? Eline almışsın küreği. Ha, demir kürek mi o? Demir kürek getirmiş bana. Ha vallahi verdi. Ha da demir kürek.
Kimse yok değil mi? Kapat kapıyı. Geçen üst kattaydım. Valla kapıya vuruyorlar. Ha, kapıya vurmaya gelmiş. Gel. Hayır yani var ya. Fenasınız ya. Oy. Uy. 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 La oğlum ne biçim dövdün lan? Saniyede kaç kere vurdun lan? Vallahi demir çıktı lan içinden. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne? Her şey bana malzeme getirmişler. La bitmiyor da ya. Kaç tane var lan sizden? Kaç tane var? Bu ne ya? Bir dakika. Bir dakika. Ya hadi da. Duracak neredeyse ya. Abi vallahi tehlikeli olmuşlar ya. Şöyle bir bakalım. Çevrede başka. Oha, Enderman falan da var. Dışarısı sıkıntılı bir hal aldı. Örümcek sesi inşallah yukarıdan gelmiyordur. Vallahi burada yok gibi şu an. Tamam. Şöyle gidelim hemen bir uyuyalım. Cayır cayır yansınlar. Sıkıntı yok. Evet, hemen bakıyorum. Bir tane şurada yanan var, yanmayan var. Yapacak bir şey yok. Bir tane mi? Bir dakika oğlum, yavaş lan. Yavaş abicim ya. Büyücü var la. Buralar çok tehlikeli oldu ya. Ender var. Oğlum. Ay çok tehlikeli la. Lan dur lan. Yaptığım yerin anasını belledim. Şu toprakla hemen şurayı düzelteyim bari de. Büyücüleri nasıl atacağız abi şimdi oradan ya? Böyle var ya işte bu creeperlar yüzünden bir çıldırmamak elde değil. Şöyle hemen kapatalım buraları. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki ben bu büyücülere ne zaman değsem çok zararlı çıktım. Neredeyse ölecektim. Hayır, altın elmamız da var. İki büyücüyü de keseceğim. Şimdi siz bekleyin bakayım. Lan ölsene lan.
Ne düştü lan ondan? İki tane vardı, biri kayboldu. Işınlandı mı acaba? Bir şey attım bana, yok. Değişik ya bu büyücüler. Ama neyse, bir tane büyücüyü kestik. Bu arada ona attığım okları ben geri toplayamadım galiba. Hepsi uçtu gitti mi, ne oldu? Belki de ok vurunca kayboluyordu ya, doğrudur. Neyse, fazla noobluk yaptım. Zaten noobuz da. Biraz fazla noobuz. <laughs> Tamam. Burayı mahvettiler burayı. Peşimde experience dolaşıyor. Değişik. Bazen böyle değişik bug'lar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hop. Buradan şöyle bir bakalım. Ya bu golemi oradan kurtarmam lazım. Adamcağız ne işi var burada, gözünü seveyim. Çık çık hadi çık. Gel. Çık sen buradan ya. Senin yerin burası değil. Manyak manyak işler. Dolaşıyorsun buralarda. Git bahçenin içinde zombi kes. Git. Burada görmeyeyim seni ya. Böyle kapat şurayı. Hadi. Çık lan. Çık. Ama değişik bir görüntü vermiş ha bu. Olsun, gene güzel. Atlamalar içeriden geliyor ya. İçeriye giremeyeceğiz. Çık hadi. Çık. Daha buralara girip durma ya. Bu açıklıkları da bir kapatmam lazım. Her tarafta bir açıklık var. İçine düşüp düşüp duruyoruz. Başka bir şey aradığımız yok. Buraları bir kapatalım hemen. Hadi git şuradan, sana ne yapsak, yol yapsak da gitsen oradan girsen mi ya? Bahçenin içinde dur, buralarda dur, bizi koru. Saçma sapan triplere girip bir yerlere dalıp durma. Burası nereye iniyor la? Yumurta bırakmışlar ortalığa. Hiç elim, neyse şuradan evimize girelim. Hop, şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, Minecraft Hardcore 12. Zor Mod bölümümüzü burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olup destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.